Narenciye konusunda Ege İhracatçı Birlikleri efendim biliyorsunuz Ege Yaş Meyve Sebze İhracatçı Birliği oldukça önemli hamleler yapıyorlar. iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç pandemi dönemi, bu dönemlerde Türkiye'nin ihracatına önemli katkıda bulundular efendim biliyorsunuz. Yaş meyve sebze ihracatçıları. Başkan Hayrettin Uçak yönetiminde hem üretimi arttırmayı hem de yeni pazarlarda ihracatı fazlalaştırmaya yönelik çalışmalar yapıyorlar. O çalışmalardan biri de kalıntısız ve katma değerli üretim amacıyla efendim Akdeniz sineğiyle mücadele kapsamında bir etkinlik düzenlendi. Üreticilere meyve sineğiyle mücadele tuzağı dağıtıldı beş bin tane. Amaç şu: kalıntısız ve katma değeri yüksek ürün alabilmek. Bu ürünleri de Avrupa'ya ihraç ediyor. Başkan Hayrettin Uçak. Katılımcılar vardı efendim. İzmir Milletvekili Ceyda Bölünmez Çankırı, Menderes Kaymakamı, Menderes Belediye Başkanı, Tarım Orman İl Müdürü ve e, tabii ki Ege Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği Başkanı Hayrettin Uçak ev sahibi olarak. Orada da iki bin yirmi üç yılı narenciye ihracatında hedefimiz bir milyar doları aşmaktır dedi. Bu yüzden dolayı kaliteli üretim, kalıntısız ve katma değeri yüksek üretim yapmak için üreticimize gerekli lojistik desteği, gerekli enstrümanları sağlıyoruz dedi. İşte beş bin tane de Akdeniz meyve sineğiyle mücadele tuzağı dağıtıldı. Ve Başkan Uçak, Avrupa, Rusya bizim için çok önemli pazar ve bu pazarlara girmek için kalı, e, kalıntısız üretim, katma değeri yüksek üretim çok önemli. Bu yüzden üreticimizi destekliyoruz ve iki bin yirmi üç yılında hedefimiz bir milyar doların üzerinde ihracat dedi.